2025'ten dileklerim ne? 2025'ten tabii ki de arkadaşlar çevremdeki kötü enerjili insanları bana yanaşsın istemiyorum 2025'te. Hep onlardan uzak olmak istiyorum. Mutlu çiftler her zaman barışsın ki barışıyorlar. Bu beni çok mutlu ediyor. Çok gerçekten sevgi her şeyi iyileştirir diye düşünüyorum. Onu kıskanan insanlar, yani mutluluğu kıskanan insanlar hep uzakta kalsın böyle böcek gibi. Böyle sivrisinekleri sıkayım istiyorum ki böyle yok olsunlar hepsi. Daha sonra kadın artık cinayetleri son bulsun. Savaşlar olmasın. Çocuklar ölmesin. 2025'te doğal afet de olmasın. Yani gerçekten çok güzel bir yıl olmasını istiyorum. Umarım da olur. İnanıyorum. Aldım, kabul ettim. Ver. Ne derler başka?
Aşağıda çok sıkı.
2025'ten dileklerim ne? 2025'ten tabii ki de arkadaşlar çevremdeki kötü enerjili insanları bana yanaşsın istemiyorum 2025'te. Hep onlardan uzak olmak istiyorum.